Icebox'ın özeti yükselmiş.
Takımımızın
Yük- yükselmiş.
Yükselmiş mi?
<laughs> Yükselmiş.
potansiyeli bence çok yüksek.
Burada bir şey diyeyim mi? Uykudan kalktı geldi. Dedim ki gitti elini yüzünü yıka bir kahve yap bakayım. Önce ben konuşayım. Ben konuştum. Gitti geldi. Ben yarım saat konuştum. Yine böyle tipi. A- ayılamamış. Bakayım.
Takımımızın
Saat kaç bile biliyor musun? İki. İki buçukta bunu yapıyor. İki buçukta.
potansiyeli bence çok yüksek. Çünkü takımımızda üç tane çok aşırı dünya seviyesinde
Sese bak.
Ee, bahsettiği kişiler e, Aslan, Hüso, ben.
takımımızda üç tane çok aşırı dünya seviyesinde aim var. Yani Avrupa'yı geçtim, dünya seviyesi. Bu yüzden bu takımla aslında dünya şampiyonluğuna kadar gidebileceğimizi düşünüyorum. Bilmiyorum ama bakalım, çalışıyoruz.
Takımımızın potansiyelinin çok yüksek. Burada niye blurlaşmış benim yataklarım? Bak Keron'un da öyle. Bari kesseydi direkt böyle kesselerdik.
Kanka.
Yani arkada yani bir şey yok ki yani reklam <laughs> reklam yok arkada yani, anladın mı?
<laughs> Harbiden.
Burada bir şey yazmıyor. <laughs> Neden böyle olmuş anlamadım yani. Blurlaştı.
Diğer bölge takımlarına göre daha üstün olduğunu düşünüyorum.
Anlamazsın anlamaz.
Bu yüzden dünya şampiyonluğu bile görebiliriz Türkiye'den.
İki oyuncuyla konuşuyorsunuz. Hem Kero hem de Legoo dünya şampiyonluğu iddia ediyor.
Sen niye oku- okuyarak konuşuyorsun? Sadece ekrana bakıyorsun. Okuyarak konuşmuyorum. Bunun nesini, şu cümlenin nesini okuyarak konuşabiliyorum. Ekrana bakarak yayındaki gibi konuşuyorum yani orada. Böyle bakmıyorum. Kafamı yukarı kaldırmıyordum. Kamera yukarıda çünkü. Bak.
Top seviyesindeki takımlarla yapıyoruz ve Avrupa takımlarının diğer bölge takımlarına göre daha üstün olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden dünya şampiyonluğu bile görebiliriz Türkiye'den.
Yani bu cümleyi <laughs> ekrandan okumama gerek mi var?
İki oyuncuyla konuşuyorsunuz. Hem Kero hem de Legoo dünya şampiyonluğu iddia ediyor. Röportajımızla beraber Russ'la birlikte bunun üzerine daha da detaylı yorumlarını alalım. Ne dersiniz? Russ, hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim. Siz nasılsınız?
Biz de gayet iyiyiz. Dünya
<laughs> Burada chatte yazıyor ki sövmemek için zor duruyor falan yazıyor. Chatte yarıldım.
şampiyonu iddiası var. Çok net bir belki iddia değil ama böyle bir ihtimalin varlığından bahsediyorlar. Senin bu konudaki görüşlerin ve inancın ne seviye?
Bu konudaki inancım tam çünkü yaptığımız antrenmanlar olsun vesaire olsun.
Oğlum spikerin saçı mor mu yoksa ışık mı
Çok kafa kafaya gidiyor
Kanka bizde dijital pembe gibi duruyor.
yansıyor?
Dijital biraz var ya, biraz şey duruyor.
ve yendiğimiz çok fazla takım
Ha.
Yok pembe mor bir şey karışık.
oluyor top seviyesinde.
Çok cool diyecektim lan.
Bakalım bizim inancımız tam o konuda.
Biraz değişik.
Takımınızda önceden tanışan, uzun süredir bir arada ve e, birbiriyle oyun oynayan, birbirini tanıyan isimler olmasının e, artıları ve eksileri neler? Çünkü bunun aslında genelde olumlu yanlarından bahsedilir ama insanların birbirini tanıdıkça ve uzun süre beraber oldukça birbirlerine tahammülü de azalır.
Bunun
Ben bunu mantıklı, bu, bu soruyu ben mantıklı bulmadım. Sen dinliyor musun şu an yayından?
Dinliyorum.
Mantıklı bir şey değil bence bu yani. Uzun süre o zaman ne bileyim ya. Yani yanlış bir şey <laughs> söylemek istemiyorum şimdi spikere de. O zaman ailene de mi tahammül edemiyorsun uzun süre veya ne bileyim bir sürü yakın arkadaşı var insanların. Bence tam tersi, bunun hiçbir zaman olumsuz bir yanı olmaz ya. Ama Batu'nun verdiği cevap şey yani direkt gaming house muhabbeti işte yani. Belki o anlamda sormuştur o da. Çünkü şey anlamında sormuş olabilir. Şimdi e, LoL'de herkes gaming house'ta kalıyor ya kanka ve sürekli oyuncular sorun yaşıyor gaming house'ta kaldıkları için.
Evet.
Ve e, bu sunucular da şeydi galiba, LoL yorumcularıydı sanırım yanlış hatırlamıyorsam. Bence soruyu o anlamda sordu. Onlarda hep bir sorun çıkıyor LoL'cilerde.
Değil mi? Genel olarak çıkıyor yani.
Evet, çıkıyor.
Bence o anlamda sordu. Batu da zaten onu direkt ayıktı Zeki kardeşim. Kendisi Gaming House'da kaldığı için aylarca ve sorun yaşadığı için oradan cevap verdi. Annitay Joan on beş atmış. Abi gereksiz sansür gitmez mi demiş. Bakarız sonra.
Dengesi çünkü şeyden kaynaklı. Bootcamp yapmıyoruz. Yani gaming house'umuz yok. Bunu istemiyoruz zaten.
Hı hı.
Gaming house olsa belki uzun süre olmazdı bu, bu tür şeyler. Bunun dengesini iyi kurduk ve iyi devam ediyoruz.
Büyük ihtimalle bununla ilgili de çok fazla sıkıntı yaşamayacaksınız gibi hissediyorum. Herhalde siz kafanızda daha net şekilde e, bunları çözmüşsünüz gibi hızlı bir şekilde Mikoz'a bağlanıyor olacağız.
Yok, hayır. Evet evet.
Onun da maç öncesinde e, şöyle bir hissiyatlarını öğrenmek lazım. Hoş geldin, nasılsın?
Hoş buldum. İyiyim, siz nasılsınız?
Biz de gayet iyiyiz ve yani Mert, hemen sana şu soruyu sormam lazım aslında. Heyecan ne seviyede şu anda?
Biraz var. Yani öncekilerden, öncekilerde artık en son zamanlarda yoktu.
Hı hı.
Türkiye'nin en iyi takımlarından biriyle yapmak biraz daha çok heyecan veriyor.
Acaba e, şansınız nedir?
Yani bir şansımız var.
Herkes chatte cluster yazmış.
Ben olduğunu düşünüyorum. Yani herkesin herkese karşı bu oyunda bir şansı vardır. Tabii um, düzgün bir tempo yakalarsak neden olmasın?
Bireysel noktada mı yoksa takım oyunu noktasında mı kendinizi üstün görüyorsunuz?
Ya bireysel performans olarak e, tabii hani bazen ortaya çıkabiliyoruz ama genel olarak takım oyunu daha öncelikli bizim için.
Eğil. Az önce haritalardan konuşmuştuk. Hızlı bir şekilde seçimlere bakalım. Bind'den çok bahsettik. Haven'dan çok bahsettik ama Icebox gelmiş bile.
Icebox.
Ve şimdi acaba A I M D L L'in konuştuğumuz ajan seçimleri
İhtiyar abi abone olmuş aramıza hoş geldin.
Viper tercihi.
gelecek mi?
Sova geldi ve Legoo, yalnız Legoo da Smoker alırsa ki zaten öyle görünüyor sanki. Çünkü tek Russ'ın üzerine kuracaklar galiba.
Hı hı. Ve bir Viper.
Lego'dan vay be.
Da rotasyon.
Retake e, bırakacaklar ama dediğim gibi retake'in gelmesi zaten bir on beş saniye sürecek. Şimdi Legoo küresini de gönderdi.
Burada aşağı atlamam gerekiyordu ya. Ok beni göster diye aşağı atladım.
Atlayıp bu arada vurmaya çalışabilir ama biraz da
Oo.
Bu arada bu ilk el burada aşağı atlamasaydım eğer eli almıştık büyük ihtimal. Yani burada aşağı sağıma ok geldi atlama gereği duydum. Aslında geri atlasam daha şeydi.
retake'in gelmesi zaten bir on beş saniye sürecek.
Sonradan yani yaptıktan bir saniye sonra hatamı fark ettim de.
Şimdi Legoo
Aynen aynen aynen.
Anla ki öyle.
küresini de gönderdi. Atlayıp bu arada vurmaya
Ani şey
Oo.
çalışabilir ama
He?
vermişsin kanka, reaksiyon. Ani reaksiyon vermişsin işte aynen.
Direkt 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 ani verdim.
biraz da intihar oldu ve Siyan
Kurmasın falan diye.
üç canla kurtuluyor.
yani o skoru da aldı ve şu an beş versus üç.
Önce de aslan ölmüş diye dedim bir tane adam vurayım falan da saçma oldu yani.
Yani kurulmasına hiçbir şekilde etki edemeyecekler bu arada. Gelen şok oku biraz kısa kaldı. Kero bir tane daha gönderiyor sonra arkasına ve ciddi bir hasar var. Armorunu kırdı. Huzur yetmiş üç canda ama çok ciddi bir adam avantajı söz konusu. Mesafeler çok iyi gözüküyor. Zodiac burada hata yapmadı. Headshot'ı gönderiyor. Bir tane daha vurdu. Son kill Derek'ten çıktı.
Tertemiz.
Daha önce official maçta Viper oynamış mıydım? Bu turnuvanın ilk elemesinde Kiro yayın açmıştı. Orada da Viper oynamıştım. Ee, Prag'larda da Viper oynuyorum. Bu ama official'da ikinci oynayışım oldu yani teknik olarak. Neden Killjoy yerine Cypher tercih edildi? Öyle istedik. Yani.
Cypher aldık yani. Anlık gelişmedi ya. Yani daha önce de denemiştik yani.
Ve çok rahat bir Cyber Skull roundu.
Şu an drone'u vururken biraz yeri belli oldu. Bu arada Kuzur Kero'yu yakalamış ve A tarafında gelen Enter ile beraber A tarafına oyun kurmaya karar veren bir Cyber Skull takımı var. Rahatlıkla Spike Plant'ı alacaklardır. Gelen aimdll'e de iki mermi geliyor Kuzur'dan. Kuzur bir tane daha deneyecek gibi. Yakalayabilir mi? Ciddi bir hasar verdi ama biraz geri kaçacak artık. Çünkü onun da elli canı var ve takım arkadaşından hemen Zodiac'tan bir heal aldı.
Turnuvada yayınlara üç dakika delay konuyor.
Tekrar canını fullleyecek.
üç dakika. Bayağı uzun yani.
Shorty ile bu arada Aslan Cat üzerinden geliyor.
Mesela on bir dörttü biz maç bittiğinde.
Rakibini gördü. Güzel bir vuruş.
Yayından izliyoruz, bekliyoruz tweet atmak için.
Hemen Ghost alıyor yerden. Şerif var bu arada Rust'ta, hatırlatalım. Uzak mesafe, en arkadan Legoo gelecek.
Bir tane tek geldi galiba.
Maykos.
Evet, tek gelmiş Maykoz'a.
Burada biliyorlardı beni zaten.
on beş H P. Legoo da Siyan tarafından yakalanınca Russ son kalan isim olacak.
Kuzur iyi oynadı ya, söyledik oğlum.
Şerif ile atladı yakın mesafe.
on yedi yaşındaymış. Helal olsun.
Oradan hemen kaçmaya çalışan bir Maikoz var tabi.
Makine çocuk.
Tek mermide ölebilecekti. Russ burada exit frag kovalamaya devam edecek. Biraz da hasar vermek istiyor. Rakibin ekonomisine doğru yaklaştı. Buldu. Maykoz'u tekledi.
Libya Razi.
Şimdi ikinci oyuncu Siyan'a zamanı yok.
Yakında bu arada bir tane oyuncu var. Zehir perdesi açılırken Kero rakibini gördü.
Yakaladı.
İkili çıkarttı. İyi bir başlangıç.
Bu iyi bir başlangıç. Şimdi Russ Heaven altına saklamaya devam edecek. İlk oyuncu yalnız Kuzur geldi.
Oo.
Russ'ı düşürdü. Şimdi Kero toparlamak için backside'dan dolaşacak ama onu yine bekleyen oyuncu var. Aslan bu arada ekstra killer çıkarmış. Kero'nun yardımı var. Kuzur'dan bir takas. iki vs üç avantaj. Bu arada aimdll tahmin ediyor mu diye bakıyorum. Evet, Legoo. Fakat Kuzur vurmaya devam
Ace
Abi bir şey diyeceğim. Harbiden Kero'nun nick'i niye Keriman yazıyor? aimdll'in aim iki tane mail yazıyor. Yanlışlık yapılmış bence.
Aa, harbiden lan.
Kero ile istemedi nick'in yazılması. Yanlışlık olmuş. aimdll'de aimdll yazıyor bak.
ediyor.
Clutch gelir
Yanlışlık olmuş. Söyleriz onu. Olabilir böyle şey. Hood'u yeni yapmışlar ya buraları.
mi?
İlk oyuncuyu gördü.
Aynen.
aimdll çıktı, o fight'ı kazanamadı.
Oo.
Kuzur çok az hasar aldı bu arada. Şimdi Legoo yukarıdan piklemeye çalışacak. Buldu ama yine hasar verdiğini söyleyemeyiz.
İki mermi.
Kuzur pozisyon değiştiriyor. İki mermisi var. Biraz ses yaptı. Reload'da çok iyi oynuyor buraya Kuzur. Genç oyuncu ama Legoo izin vermedi.
Oo.
Hata yapmadı ve bu clutch round'u kazanıyor ki çok değerli bir round.
Watrek abone olmuş aramıza, hoş geldin. Teşekkür ederim.
Evet, biraz geç kaldı ve şimdi taktik de belli oldu. Aslan şöyle bir duvar arkası denedi. Hemen duvarı kırmak isteyecek. Oraya asit havuzları da geldi bir yandan.
Oo.
Smoke'lar da var. Legoo bu arada bir wallbang yemiş ama oraya hemen asit havuzunu tekrar gönderecek.
Kuramadılar.
Kuramadılar. on beş saniye kaldı. Zaman biraz sıkıştıracaktır. Artık biraz panik zamanı başlayabilir Cyber Skull'da. Yalnız iki tane entry geldi. Şimdi üzerine Spike kurulacak ama Legoo buna izin ver. Aslan geldi.
Oy!
İki tane daha kill çıkarıyor.
Burada ben Sova'ya da atıyorum.
Maykoz'u da yakaladı. Aslan'dan
Yeni H U D gereksizdi. Bence çok iyi abi. Burada ultilerin doluşunu görüyorsun. Dolunca ultisi olduğunu görüyorsun. İzlerken her şeyi görmüş oluyorsun. Bunu çok güzel yapmışlar bence.
mükemmel bir oyun. Evet, şimdi A tarafında hızlı bir hücum görebiliriz. Hemen hızlandırdılar. Russ şu an sesleri duyunca özellikle de Kuzur'un ultisiyle beraber. Bu arada bir tane de hücum ultisi geldi. Çok erken kullanıldı Siyan. Şu an side tarafından bir kill çıkarmaya çalışıyor.
Kero.
Russ yakın
Oy.
Oy oy bu çok iyi ya.
mesafe.
Aimbot gibi amına koyayım.
üç tane vurdu Russ'tan. Mükemmel headshotlar.
İnanılmaz.
Hemen üzerindeki rakibini de biliyor.
İnanılmaz.
Oraya da gönderdi. Bela gelecek mi diye bakıyorum. Üstteki rakibini buldu.
Neyim lan ben?
Bela geldi.
Neyim lan ben?
<laughs>
He?
Russ'tan inanılmaz bir aim.
İnanılmaz. B B L rotasyonu A'ya gönderecektir.
Yakın mesafeye giriyor aimdll, gördü rakibini ve şimdi huzuru düşürerek başladı dört ve dört. Bu avantajını eşitlemiş oldular B B L. kırk beş saniye. Oyunda hala midde çok kalabalıklar ve aimdll geliyor, burayı da çözüyor.
Aa, bu Vandal'ı mı kullanıyor?
Mutfakta sızmış bir oyuncu var.
Yusuf mu kullanıyor bunu?
Yalnız aimdll saydırmaya
Oo.
Ne vurdu lan?
devam ediyor. Kimse cevap veremedi.
Son kalan isim Siyan olacak.
O skin'i kendisi mi kullanıyor?
Güzel bir tekle beraber Russell Siyan düşürüyor ama bu kez aimdll sahneye çıktı.
Düzeltiyorum.
Ekmekleri avlamışsın lan Hüso.
Siyan. Yine onu fark ettiler. Wallbang hasarı gelebilirdi.
Yerden almış tamam. Çünkü ben görmedim antrenmanlarda falan bunu oynadığını.
Ya B tarafında aslında Russ cross koyduğu yerden bence ayrılmamalıydı.
O yüzden şaşırdım. Yerden almadı mı?
Ama riske alıyorlar.
Oyunu evet.
Orayı kamerayı bıraktılar.
Kendi kullanıyormuş oğlum.
Onu oynuyor oğlum.
Harbi mi?
Oyunu A tahmin ettiler. Özellikle tüp tarafından da çok fazla bir tehdit
Evet evet.
Tamam buna koyayım.
gelmeyince en azından backup'ı çevirmek zorunda kaldı.
Antrenmanlarda oynamıyordu sanki lan onu.
Çünkü tüpü iki kişi
Gerçi genelde ilk ben öldüğüm için önden gidip bir sonra sona kal. Gerçi izliyor olmam lazım bu durumda.
O zaman izliyor olman lazım salak.
Olmadı. Olmadı kanka.
bekliyorlar. Net bir şekilde.
Olmadı. Hiso ilk öldüğü için ben sona kaldığım için genelde antrenmanlarda.
Bu arada Legoo şu an ultisinin içerisinde büyük bir avantajı var ama drone onu işaretleyebilir. Biraz geri kaçtı. Drone dışına doğru e, düzeltiyorum, ultisinin dışına çıktı. Fakat oradan sızan bir Maikos var.
Burada unlucky oldu ya.
Şey, sesleri duymaya devam ediyor.
Burada
İlk oyuncuyu gördü.
yani gidiyor geri geliyor.
Yakalayacak mı?
Oo.
Yakalayamadı. Maikos direkt ikilisinden iki tane entry var A tarafında alınan.
Unlucky oldu.
Ve hemen de bir Derek'ten bu kez hücum. Viper ultisi gelmiş durumda. Round yavaş yavaş.
Benim Viper'ım bir tık altı kanks.
Şurada adam gözükmedi bu arada. Şunu söyleyeyim bak dur. <laughs> Bak şimdi.
Bu arada Legoo şu an ultisinin içerisinde büyük bir avantajı var ama drone onu işaretleyebilir.
Söyleyeceğim.
Biraz geri kaçtı. Drone dışına doğru e, düzeltiyorum, ultisinin dışına çıktı.
Drone'dan oraya çıktım. Burada adam gözükmüyor bak. Şu an kimse gözükmüyor.
Fakat oradan sızan bir Maikos var.
O da beni görmüyor. Bu da gözükmüyor bak.
Aha.
Şu ben buraya baktığım için ayak sesini duyuyorum.
Sesleri
Sonra dönüyorum bak. Burada gö- adam görmüyorum ben yani.
duymaya devam ediyor.
Sesi duyduğum için yaklaşıyorum. Bunu da oku çektiğini falan duyuyorum.
İlk
Ama adam direkt dönüyor. Anla ki.
oyuncuyu gördü. Yakalayacak mı?
Oo.
Direkt birden geri dönüyor yani.
Yakalayamadı. Maikos direkt ikilisinden iki tane entry var A tarafında alınan.
İkisi de gözükmüyor oğlum. Salak mısınız? Allah Allah. Ben oynadım oyunu oğlum. Sen mi oynadın? Bu, bu gözükmüyor bakayım. Bak kırmızı oluyor birden.
Fakat oradan sızan bir Maikos var.
Bak şimdi bak. İyi izle. Bak. Bak şu anlık gözüküyor. Tamam mı? Bak anlık şu gözüküyor sadece. Ama ben buraya fokusum. Zaten ayak sesini duyup direkt dönüyorum bak.
Sesleri
Ama şurada kayboluyor. Adam yok şu an. Adam yok şu an. Gözükse niye ateş etmiyor? Adam önden geçiyor. Bak burada sesi duyuyorum, dönüyorum direkt.
duymaya devam ediyor. İlk
Ama dönüyor. Gidiyorlar sanıyorum ben. Koşuyor. Ama geri geliyor.
oyuncuyu gördü. Yakalayacak mı?
Oo.
Yakalayamadı.
Killjoy gözükmedi. Geri zekalı, ben oynadım oyunu. Sen mi oynadın ya? Killjoy göründü diyor. Oyunu ben oynadım koyayım ya. Ekrana ben baktım koyayım. Ben, ben göremedim. Sen nereden diyorsun göründü? Aa.
Maikos direkt ikilisinden iki tane entry var A tarafında alınan.
<laughs> Allah Allah. Ekrana abone olmuş aramıza hoş geldin.
Ve hemen de bir Derek'ten bu kez hücum.
Bak aslanla şey gözüktü, botu gözüktü şimdi.
Viper ultisi gelmiş durumda. Round yavaş yavaş Cyberskull'a doğru gidecek sanki.
Huzur.
Ve üzerine bir tane
Yani
Killjoy.
tecrit eklendi.
tecritten sonra Russ. Burada oynamaya çalışacaklar üç oyuncu birden ama çıkmak zorunda olduklarının farkındalar.
Tamam gözüktü. Hepsi gözüktü. Sova bile gözüktü oğlum. Yukarıdaki jeti bile gör. Vurmadım Koyayım.
Aslan'dan ulti gelecek gibiydi ama vazgeçti. Kullanmıyor. Dışarıya çıkamadı Russ. Çıktı belki ama elleri inanılmaz bir yatırım gerektiriyor.
Burada <laughs> Batu.
Aslan bu arada çıkış killlerine odaklandı.
Koru beni, koru beni.
İki tane vurdu. Ya buradan bile oynayabilir bu arada.
Oynayacaklar mı?
Ama çok çok geç, çok geç.
Oynayacaklar ama evet Russ, Russ çok uzakta kaldı.
Ya oraya doğru gelen dört tane oyuncu var. Of.
Özgür abi, Ras değil, Rus. Rus abi. Ras nereden çıkardınız ya? Rus abi.
Aslan vurmaya
Lütfen.
Oğlum Batu öyle tweet attı Rast diye.
Ya Batu'yu s*** oğlum, kaptanıyım ben onun. Ben konuşuyorum. Rus amına koyayım.
devam ediyor şu an B B L ekibi ve
Ben beş dakika
Batu'nun
arkasına da döndü.
Oho!
Harika bir aim antrenmanı gibi.
neyse önemli değil oğlum. Benim ne istediğim. <laughs> Tamam kanka.
Tamam mı? Bitirdi bitirdi.
Aa.
Tertemiz.
Rakibi için çok tatsız.
Arkasına doğru bakacak ve kaçırmadı mermisini.
Russ yardıma doğru gidiyor. Önüne gelen ilk oyuncuyu çok rahat yakaladı. Hemen bir tane daha vuruyor. Dörde de gitmek isteyecek. Zodiac'tan bir tane headshot çıkmış.
Emex. Emex.
Atışını kaçırdı. Dash'ini kullandı.
Nereye sıkıyorsun lan kanks? Mars'a mı sıkıyorsun?
Pistolünü çekecek eline, bir headshot var ve dört kill resital.
Oy helal lan Batu.
Asist havuzunu gönderecek. Aslan'dan güzel bir yardım var. O köşeye doğru güzel bir cross koydu ama bakalım oraya kimse gelecek mi diye bakıyorum.
Bu da Batu'nun A P aldım bu arada yerden.
Yakalayabilir Aslan.
Oy.
İlk fight'ı kazandı.
Keşke almasaydım amına.
Headshot'ı gönderdi. İkinci gelecek mi?
Double pick.
Michaels'dan evet double pick'le beraber takas.
Şimdi geri çıkmaya çalışacaktır tabii. Derek aynı zamanda iki tane asit havuzuna sahip. Aynı şekilde Legoo.
Oğlum bir el A P aldım, o da yerden aldım zaten.
Bakalım zamanında kırılabilecek mi?
Batu'nun A P'siydi.
Evet ama çok fazla tepki verildi oraya. Sarı arkasında üç tane oyuncu var. En arkadaki oyuncu aynı şekilde yine beklemeye devam ediyor. İlk kill bakalım kimden çıkacak? Kuzur bir tane headshot bulmuş. Yakında yine Kuzur üçü buluyor.
Oo.
Artık dört kill'e doğru ilerleyebilir ve atışını kaçırdıktan sonra Jet versus Jet.
Tertemiz.
Neden bütün takım Ejder Vandal kullanıyor?
Russ yakalayabilir.
Ben Ejder Vandal kullanmıyorum.
Zodiac pickleyecek. Russ kill'ini aldı.
Ben Vandal kullanmıyorum direkt.
Geri kaçtı.
Ama asil Vandal seçili bende.
Ve Spike olduğunu biliyorlar muhtemelen. elli iki saniye kaldı. Yeri tekrar açığa çıkıyor. Çok ince bir mesafe.
Az siktir, nasıl vuramamış lan o?
Önde kalabilir. Dikkatli olması lazım.
Sıkmış aslında üstüne.
Heaven'dan yardım alacak. Kero en yakındaki oyuncu. Russ yine Heaven bölgesinde. Bu arada yakında yine
Of.
Bir el lurk atıyoruz.
Kero.
Herkesi vuruyorlar oğlum.
Harika bir headshot çıktı.
Takım makine.
Arkadan bir oyuncu var. Karşılıklı trade'ler geliyor. Kuzur bir tane daha kill buldu ama aimdll bulmuş bunu.
Kaçırmıyor. Evet.
Tek başına Kuzur bir ve üç. otuz saniye içeriden yürümek isteyecek arkasındaki oyuncuyu.
Beklemeyecek.
Beklemedi senin de dediğin gibi ve ilk yarıyı önde kapatmayı garantileyen B B L.
Drone ikisi birbirini gördüler.
Şu yayın gitme olayı çok anlık ya.
Hemen kameranın içerisinde aimdll yerleşti. İkinci kafes kullandı ama çok yakında sesleri duyuyor bir yandan.
Açılacak kafes.
Kafes açılacak ve yakın mesafe arada kaldı. Çok iyi bir spray transfer.
Oy!
aimdll'den iki kill geldi. Kero'nun da ulti yardımı var. Aslan şimdi Heaven'dan pikleyecek ve bir rakibin ikisini de görmüş durumda.
Aslan Maşado.
Zodiac son kalan isim olacak. Bir ultisi var demiştin. Onu kullanmaya çalışabilir.
Oo, gelen şok oku otuz bir canda bıraktı kendisini ve Russ ilk yarının son anını açıyor ultisinin üzerine koşarak.
Pozisyonu bozuldu.
Belki de en büyük görev ona ait olacak ama bıraktı orayı.
aimdll.
Taret bu arada nereye izliyor?
otuz bir canım kaldı.
Market içerisinde ilk kill çok önemli.
İlk çok önemli. Sarı arkası. Russ'tan bir headshot geldi. Bir deneme var. İkinci kill gelecek mi? Siyan'dan takas gelmiş.
Çözüldü.
aimdll çok uzakta.
Burada duvar duvar yüzünden zehir gitmemiş de.
Dediğin gibi yarıya kadar çözüldü.
Şok oku.
Michaels, Legoo.
Yaralamış burada galiba.
Skill'ler gelmeye devam ediyor. Bakalım Siyan deneyecek şans ama.
Bu wall'un olayı da bu arkadaşlar. Ee, bu wall'u buraya niye açıyorlar biliyor musun? Bütün takımlar yapıyor bunu. Geriden Viper zehir bekletiyor. Bu wall olduğu zaman çarpıyor, gitmiyor zehir falan işte.
aimdll çok geç bir lurk yaptı ve çok doğru bir hareket yaptı. B'ye rahatlıkla yerleşecekler. Zodiac duvar arkası. Aslan çıktı, iki tane kill. Kuzur'dan bu arada yine bir şerifteki gelmiş aimdll'e. Mid tarafından o silah almak isteyecekler. Rust'tan uzak mesafe. Onun için kolay bir vuruş oldu bu pozisyonda.
Benim pek killim olmadığı için göremeyeceğiz galiba arkadaşlar zaten.
Kuzur üzerinden deneyecek şansını.
Yani bir tane vurdum az önce.
Aslan'dan hata yok. Son kalan isim Maykos.
İkinci el vurdum, bir daha vurmadım herhalde.
Push gelir mi diye bakıyorum. Russ hata yapmıyor. Yani ilk silah düşürüldü.
Bizim takımdakileri izliyoruz işte.
Hemen arkasında da yardım Derek'ten.
Neyse Ascent'te Ascent.
Ve aynı paralel açıya bakıyorlar aslında. Şimdi bir fake. Duvarı kondu hemen oraya doğru.
Oğlum killlerimi gösterdi mi şeyde ya? Ascent'te var killlerimi gösterseydi.
Bu arada girmediklerini biliyor.
Geri dönüyorlar.
Konteyner tarafında bir oyuncuları olduğu için buranın kontrolünü tamamen kaybedebilirler.
Evet.
Yalnız okun nereden geldiğini biliyor ama Siyan çok ince bir vuruş.
Duydu. Oku duydu ama wow.
Headshot geldi.
İnanılmaz.
Şimdi oyunu yine çevirmek isteyebilirler ama bu sefer Heaven'dan Kuzur çıkıyor.
T S konuşmaları yok.
Bir düello daha kazandı.
Kayıt mayıt yoktu.
Önce Russ'ı sonra Aslan'ı düşürdü. Yine Lök'te bir oyuncu daha düşüyor ama çok rahat bir galibiyet. Cyber Skull.
Muazzam. Kanadan gelen oyuncu gördü ama Heaven'a bakması biraz zor olabilir ve Kuzur iyi yakaladı orada Russ'ı.
Kıskandım seni, maçı yeni yarın dirençsiz.
Yine skorunu çıkaran taraf oluyor.
<laughs> Ama ben ilk ölmedim ki oğlum.
Legoo bu arada gidip ulti küresini alacak.
Genelde retake verdim.
Enteresan.
Rotate attım yani.
Bütün karambolün ortasında gitti. Küreyi aldı. Aslan'dan bu arada bir headshot gelmiş. Oyunu B'ye çevirecekler çünkü A M D L'ler inanılmaz güzel lurkledi.
Neden kaydetmiyor sesleri? Ee, kendi TeamSpeak sunucumuzda oynuyoruz zaten şu anda.
Bu arada
Ee, Riot falan Riot'la falan bir yerde bulunmuyoruz. O yüzden kendimizde kayıt almadığımız için ses kayıtları yok.
Harita biraz ikiye dağıldı.
Almak da istemiyoruz abi zaten.
Ve bu düelloyu kazanmasıyla birlikte kalan iki
Önemli.
O
Çok önemli.
oyuncunun A'da olduğunu muhtemelen biliyor olmalılar.
taraftan bir talep gelirse gidiyorsun yani. Ama şu an öyle bir talep yok.
Yani zaten Siyan çok uzakta.
İlerleyen turlarda yaparlar. Belki yarı finalden sonra yaparlar yine.
Connector'dan yavaş yavaş gelecek. Bir süre daha alacak orayı.
Bizi dinlemeye birisi de gelmiyor.
Ve Aslan headshot ile beraber bir kill daha çıkardıktan sonra son kalan isim Siyan olacak.
Yarı finalden sonra olabilir onlar yüksek ihtimal bu arada.
B B L'den iyi bir reaksiyon geliyor. Yeri belli oldu Siyan'ın. Aslan infoyu verdi ve üzerine headshot'ını da gönderiyor. En skorer.
Bu arada yine Lurk'ten aimdll gelecek.
Webcam açmanız yok mu bir ara?
Orayı spamleyen bir oyuncu var.
Oğlum o bilgisayarı kastırıyor bu arada. Onu istemeyiz yani.
Alarmbot B B L'in yerini belli ediyor. Bu yüzden biraz daha uzun bir
Discord'dan kamera açıp oyun oynamak kastırıyor. Telefondan falan açman gerekiyor.
rotasyona gidecek. Mutfağa doğru geldi.
Kayıt alınırken konuşurken rahat hissetmeme oluyor mu? Olmuyor. Çünkü kardeşim Halibo, e, senin orada ettiğin küfürleri veya karşı takıma ettiğin hakareti, bunlar yasak değil zaten. Oynarken küfür edersin. Ve bu kayıtları, ettiğin küfürleri paylaşmıyorlar veya karşı takıma bu gizli bir şey yani. Neyi paylaşıyor? Helal dediğini paylaşıyor. İşte ne bileyim yani, anladın mı? Şeyleri paylaşıyor. O kötü şeyleri paylaşmıyor. Kötü lafları paylaşmıyor. Mark New'un açıklamayı gördün mü? Yayında yaptığı açıklamayı gördüm. Şey, chat'e şey yazmışlar. Oy this, Legoo this, B B L this. Alakası yok arkadaşlar. Biz herhangi bir futbolist oyuncusuna veya futboliste saygısızlık yapmadık. Yapmayız da. Onlar da bize yapmadı. O cümleyi kimin için kurduğunu bilmiyorum, saygısızlık olayını. Ama bizim için kurmadığına eminim. Hepimizin yayınlarını izliyorsunuz. Hiçbirine bir saygısızlığımız yok. Çoğu zaten eski arkadaşımız. Yani konu bizle alakalı değildir varsa eğer yani. Kimseye dramaya girmiyoruz zaten.
Mutfakta herhangi bir yetenek yok ve ulti.
Oo.
Legoo
Yalnız
Bilmiyorum.
tarafından sanırım açılmış.
Kime dediğini bilmiyorum.
bilmiyorlar buraya girdiğini, geri döndüğünü düşünüyorlar. B B L, aimdll oyuncusu arkadan gelecek, ilk kill aldı. İkinci oyuncuyu bilmiyor ama şimdi gördü. Derin yerinin infosunu almış oldu en azından. Şimdi oraya oh, Maikoz'dan bu arada güzel bir headshot gelmiş.
Uuu, çok ince.
Çok ince bir headshot.
Russ round biraz ona bakıyor. Güzel bir headshot.
Oo.
Russ hata yapmadı.
Batu ya.
Yani burada
Harbi vuruyor.
Yani şu an
entry alırsa B B L, CyberSkull'ın sanki çok şansı yok gibi.
Negatory yedinci ayını kutlamış.
biraz da sanki B B L ben geldim ama döndüm izlenimi yaratmak istiyor.
Teşekkür ederim kardeşim. yedinci ayın kutlu olsun.
Hı hı.
Sessiz.
Bir ara Ghost muhabbet olmuş chatte, o yüzden Legoo Dis falan yazdı herhalde. Yok oğlum arkadaşlar, diyorum ki size. Konunun bizle hiçbir alakası yok. Bunu bir kere geçin yani, anladın mı? Olamaz yani. Çünkü biz de her zaman saygılıyız. Hatta ilk elemelerde de e, bizi yenen her takım trash talk yaptı. Bir tek futbolist yapmadı. Futbolist bizi yendiğinde trash talk yapmadı. Biz de onlara herhangi bir saygısızlık yapmadık yani. Anladın mı? Bize laf atmıyor yani.
Oyun
Atmaz zaten. Yani bir saygısızlık yapman gerekiyor ki sana öyle bir cümle kursun. Kimse kimseye bir şey demedi. Futbolist aramızda hiçbir şey yok. Veya Mark Neil aramızda hiçbir şey yok. Saygı duyduğumuz takım, saygı duyduğumuz oyuncular, bu kadar.
durdurdu. Arkadan gelen biri varsa yakalamak isteyecekler. Ve zaten dikkat edersen rotasyon geri dönüyor A'ya. İster istemez buradan döndüler galiba diye ama ya sarı arkasında birilerinin olduğunu biliyorlar ama kaç kişi olduğunu bilmiyorlar.
Tabii hiç ses yok. Valla hiç ses yok. Ee, bundan dolayı tabii ki B B L'e dair hiçbir info yok. Ve önemli noktada değiller. Önüne bir duvar açıldı. Hemen Spectre ile birlikte kırıyor Zodiac. Öne çıkacak. Güzel bir spray.
Oo! Çok kritik, çok kritik.
Entry dediğin gibi kritikti. Silah dezavantajları var.
İki de geldi.
Gelişi görüyor musun? Bak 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 bak.
Entry dediğin gibi kritik.
Yılan gibi kafam var.
Silah dezavantajları var.
İki de geldi.
üç tane kill aldı toplam CyberSkull Esports.
Huzur.
Vurmaya devam ettiler. Kimseyi kaybetmediler.
Yakalayamadı. Kuzur çok iyi kaçtı.
A savunması bu arada bertaraf edilmiş oldu.
Burada ne beklediniz? Boş ver.
Yine Heaven altında hala bir tane oyuncu var.
Bekledik bir şeyi. <laughs> Oyun içinde şimdi sen dışarıdan izliyorsun.
Şu an için zehir perdesinin
Diyorsun ki aa ne yapıyor bunlar? Niye kurmuyor falan mesela. Biz orada o an başka bir şey düşünüyoruz. Ama biz adamların burada olduğunu veya şurada olduğunu göremiyoruz ki. Senin gördüğün ekrandan adamları göremiyoruz. Biz o an başka bir şey planlıyoruz kafamızda. Planladığım şey tutmayabiliyor yani. Sen dışarıdan görüyorsun, ne yapıyor bunlar diyorsun. Ama öyle olmuyor oynar. Oynarken hata oluyor veya ne bileyim düşündüğün şey olmayabiliyor yani.
gerisinde kaldı. Ve elinden bir ok çıkaracak ama o perde kapatıldı. Russ isabeti alamıyor.
Alamadı, geri kaçtı.
Ve Kuzur.
Kuzur'dan hemen dediğin gibi ceza kesme var orada.
Nip'in maçını izlemedim ama Cnet çok iyi oynamış. Gördüm yani. Full artı kasmış.
Şimdi dörde üç pozisyon işi biraz zor olacak B B L'in.
Son maç yirmi dokuz vurmuş. Helal olsun.
Spike plant'ı aldılar. İlk hedef buydu tabii ki ama tutma noktasında Kuzur biraz baitlemeye çalışıyor ki buradan da istediğini aldı.
Oy.
Zodiac da Mykoz'u kaldırınca tekrar aimdll Legoo ikilisi aimdll Lurk'ten gelecek, onu tahmin ediyor ama Mykos düştü.
Duvar.
Bakalım ne kadar hasar gelecek. Yavaş yavaş çözülmeye başlayacak. Orada bir duvar da var.
B B L Lurk diye camı kapamam lazım.
A M D L'in yeri belli. aimdll şu an tabii Spike'ı da arıyor bir yandan. Tam olarak nerede olduğunu biraz round kaosa giriyor ama bakalım Rust'tan iyi bir vuruş lazım.
Yani Russ bunu vurabilir mi?
Hayır.
Hayır. Kuzur izin vermedi. Son oyuncu Connector tarafında olduğu bilgisi var. Aslan çok iyi bir reaksiyon. bir ve ikiye getirdi. Yalnız ikiye bire getirebilir. Bu düelloyu kazanabilirse ama izin vermiyor.
Çok zorladı.
Harika girişikler. Kuzur ortaya konan performans harika. Kuzur'un başrolde oynadığını tekrardan hatırlatalım.
Evet, A tarafa taktik geldi. B B L Spike plant'i alacak. Retake'e bırakan bir Cyber Skull görüyoruz. Tabii özellikle Mike da teciti var ve o geldi şu an. Onun üzerine oyun kurulabilir. Çünkü
Turnuva yayını seksen iki K gördü. Bu arada da T R'ye tek slot açılma ihtimali ileride olabilecek bir şey mi sence? Bence bu turnuvada o kadar çok profesyonelce tepki gösterdi ki e, Türkiye'ye tek slot açılmasa bile Avrupa dahil çok daha fazla slot olması gerekiyor. on takımlık turnuva yapmışlar ve Avrupa, Türkiye, Cis'ten iki takım gidiyor. Çok saçma işte. Bunu herkes tepki gösterdi ve bunu bir dahaki turnuvada düzelteceklerini düşünüyorum ben. Türkiye'den tek slot olmaz belki ama Avrupa'dan dört slot olur mesela. Öyle bir şey yapabilirler yani. Ama bence bu kadar izlenmeye Türkiye'den tek slot olması gerekiyor gerçekten. Çünkü doksan K ne demek abi? Ve yayın gitti. Ve yani bu final maçı değil yani. Yarı final maçı değil. Grubun ilk maçı ve e, yayın soldan düştü. Şu ekranda tamam mı bak. Şu ekranda yayın gitti abi. Burada yayın gözükmüyordu. elli K'ya düştü o yüzden. Belki daha da yüz K'ya çıkacaktı belki gitmesi. Anlak oldu yani. Yayın yok gibi olmuştu.
Karşıda bunu kırabilecekleri bir ulti yok.
Kıramazlar. Hı hı.
Elinde herhalde güzel bir info ultisi var bu arada.
YouTube'da da mı on K vardı? O zaman yüz K olmuş yani yayın.
Eğer bir kill çıkarabilirlerse. Bu arada denedi oraya.
Tam gitmedi. Tam gitmedi.
Tam gitmedi. Keriman denedi ama gitmedi. Bu arada Michaels o fight'e girmeye çalışıyor. Yalnız biraz geç kaldılar girmekte site'a.
Eğer ki biz bu turnuvada final oynarsak kaç K olacak çok merak ediyorum.
Ve Spike şu an görünüyor ama Zodiac geriye kadar çözdü.
Bir yüz yirmi K olur mu acaba?
Full defuse gelecek galiba. Çözüyor bir yandan Zodiac ama çözemedi.
Oh! Lego'nun asistabuzu çıkarmış o kili tek
Bu arada burada son saniyede şey olmuş yani.
Geriye kadar çözdü. Full defuse gelecek galiba.
Nerede yanıyor bak. Milisaniye yani.
Gelecek galiba. Çözüyor bir yandan Zodiac ama çözemedi.
Oh!
yüz K garanti olur zaten de.
Lego'nun asistabuzu çıkarmış o kili tek başına Siyan.
Son saniye.
Yarı...
Siyan bir kez daha deneyecek mi?
Ya çözebilirdi galiba.
Canı.
Duvar kırılmış yalnız.
Canı elli altı. Evet, canı elli altı. Duvar kırık zaten gördü. Ve şimdi tekrar gelecek. Johnson deneyecek ama bir kez daha fake attı. Siyan'ın işi çok zor.
Telif hakkı F R T ve gibi şakası yüz elli K.
B B L'e ilk harita geliyor. on üç sekizlik skorla beraber de B B L.
Kanka.
Bu arada hoş geldin kanka. Ee, N A'de galiba sadece bu olay N A'de olmuş. Tamam ve üç dört kişiye hak tanınmış. Yani başkasına hak tanınmamış sanırım Avrupa'da falan da. Ascent yüklemiş, onu da izleyelim.
Bakalım çeşitlilik nasıl olacak özellikle ajan tarafı.
Bir tuvalete gidip geleceğim. Öyle izleyelim mi? Kanka bir tuvalete gidip geliyorum hemen. Beraber izleyelim, başlatmıyorum.
Tamam.
Bay bay.
Bye bye.
Gidiyoruz biz. Yol uzun. İstanbul'a gideceğiz. Lüleburgaz İstanbul.
Kendinize iyi bakın.
Hadi görüşürüz.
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 Bye bye chat.
Oğlum.
Zıbap övüş. Zıbap.
Görüşürüz. Bye bye.
Görüşürüz.
Gene gelin. Tamam. O.